Size bugüne kadar kalitesi nedeniyle tercih ettiğiniz Hitachi kodlama ve markalama cihazlarını tercih etmek için çok geçerli bir neden daha sunuyoruz. Gezegenin geleceğine yatırım yapmak. 2030 yılına kadar tüm iş sahalarında karbon nötr noktasına ulaşmak ve 2050 yılına kadar şirketin değer zinciri genelinde karbon emisyonlarında %80'lik bir azalma sağlamak dahil olmak üzere birçok uzun vadeli çevresel hedefi bulunan Hitachi, endüstriyel kodlama için çok amaçlı, yüksek performanslı lazer bir kodlama cihazı geliştirdi. Hitachi Lazer serisi, karbondioksit tabanlı vektörel lazer kodlama cihazı, geniş aralıklı dalga boyları, esnek güç ve odaklama konfigürasyonları ile kağıttan kartona, camdan plastiğe kadar çeşitli ambalaj malzemeleri üzerinde başarılı kodlamalar yapıyor. Etkin bir havalandırma sistemi ile birlikte yenilikçi tarzda tasarlanan basamaklı kapak dizaynı yüksek seviyede güvenilirlik sağlıyor. Sonuç olarak çok az elektrik sarfiyatı ile küçük font ölçülerinde bile hatasız ve net bir şekilde okunan kodlamalar yapmak mümkün hale geliyor. Küçük boyutları ve etkili bir şekilde çalışan dahili kontrol sistemi sayesinde lazer serisi kodlama cihazlarını fabrikanızdaki ağ ortamlarıyla donanım ve yazılıma başarılı bir şekilde entegre edebilirsiniz. Hitachi lazer kodlama cihazı konusunda daha detaylı bilgi için 0212 210 85 00 nolu telefondan satış mühendislerimize ulaşabilirsiniz.